Hızlıca kıralım. Bence bir şey ol.
Merhaba arkadaşlar, bugün Sigma Edit yapacağım.
Anam bu nasıl lan? Oğlum. Tövbe valla psikolojim bozuldu. O ne lan? Bir dakika şuraya bir gidelim.
Sigma Edit'i ben bilmiyorum ki niye yapıyorum.
Oğlum bu
Yok yok yapmış.
bu sefer iyiydi bak, bu iyiydi. Şimdi şu çakılı kırmak istiyorum.
P U B G oynasam.
Aa lan bu sefer bir şey olmadı. Oha vallahi şaşırdım.
P U B G yok.
Şunların hepsini kıralım be. Peki bunu koyarsam?
P U B G, P U B G, P U B G, P U B G.
Oğlum çok komik ya. Peki üstüne odun koyarsam?
P U B G, P U B G, P U B G, P U B G.
Çok iyiymiş çok iyi. Oğlum mod aşırı iyi. Aa bak bu sefer bir şey olmadı. Peki bunun üstüne koyarsam yine bir şey olmadı.
Efe kanalı döndüm lan ben.
Bunu buraya koysam.
Ana doğru ya.
Evet. Oğlum o kadar saçma ki arkadaşlar, yemin ederim. Şöyle bir suya girsek. Suya girdiğimiz için Sigma Edit geldi. Evet lan yanıyorum. Ah bir dakika, suya girmem lazım.
Sesine bakın bakayım.
Evet yine bir de şu sandığı açsam.
Sesini kısalım.
Lan sandık kilitle. Bir dakika. Lan aa! Öldüm.
Biraz sıkalım. Sen daha. Şöyle. Ben yapayım.
P U B G, P U B G, P U B G. Hadi yükle. Sigma Edit yaparım. Yok gelme ben. Minecraft oynamamı istiyorsanız bir milyon olursam eğer Minecraft bölümü gelecek. Ama şey, Gamut mu yoksa Gamutsuz mu? Bence Gamutsuz yapayım. İlk önce Gamutsuz yapayım. Sonra diğer bölümde Gamut yapayım bence. Bence de. Eğer bu videoya bir K B gelirse Minecraft bölümü gelecek P U B G'den. Eğer diğer güncelleme gelirse P U B G'ye diğerisini de oynayabilirim. Paralı Minecraft'ı oynayacağım ben. İndirip oynayacağım.
Az kaldı. P U B G'nin P U B G oynamayanlara e, P U B G'nin e, yeni etkinliği geldi. Gelme etkinlik. Oynayacağım. Oynamayanlar internetten oynasın. Böyle bir şey var. Ama ben ilk önce daha yeni oynuyorum. Bir kere oynadım. Şu an bir de oynayacağım. İkinci oynayışım bu. Şimdi kuş gelmiş. Böyle bir şey gelmiş P U B G, ben hiç görmedim ama. Yeni yerler gelmiş, orayı da atlayabilirim. Bence atlayayım. Oy ne kasıyor ya. Dur. Şeyleri toplayayım. Oraya, oraya ne verdi? Dur bakalım, saniyeydi galiba. Saniye. Ha. O da kartı ne? He, şaka şaka. Burası, burası da değişmiş. Kar olmuş. Tekrar oldu.
Nasıl öleyim?
Ben oyuna başlayayım. Yeni yerlere atlayacağım. Bir sürü yere atlayacağım. Dur. Tabii. Şuradan çık. Şurada. Oyun başlayacak ya. İçeri başlamıştır. Oh. Başarısı. Diğer bölümle çekebilirim. Bilmiyorum, olursam ama olursam beş tane video çekeceğim. Yani bundan beş tane de Minecraft çekerim. Eğer beni on aboneden bir milyon abone yaparsak
I need armor. I got the triple elimination medal.
Ben göstereyim. Bu bizim takım.
Ya ne ara ortağa geldi bizi orada yaşıyor.
Buradaki beyaz. Evet diyor ya.
Tamam oraya geçecek.
Dur.
Ay.
Şuraya atlayacağım.
Help!
Yapışkan. İşte şey almıştık ya, yapıştırıcı almıştık. O çalışkan çıkması. Hı hı. Yapışkan almış. Nereye? Nasıl çıkar? Kimle?
Bu M yirmi dört. M yirmi dört çok seviyorum ya. Uy, bulduk. G B S. Babayı bulduk baba.
Yatak almaya gitmek zorunda var mı? Yok. Arkadaş çok olmuyor. Benim için yatak almış. Devam edin.
Allah.
Kapandı mı kapanır bütün hastalanırım. Artık o da salata
Olsun.
Böyle
Acaba nerede?
Kim söyledi? Elma mı?
I need a weapon.
Çok uzaktı.
Nerede? Adam nerede? Oyuncu nerede?
Eymen. Uy. Ben de geleyim de.
İndir gel.
Eymen hiç P G A'lı sandık gördün mü?
Bir kere gördüm.
İçinde ne çıktı?
E, Eylül dört çıkmıştı.
Oy, güzel.
Güzel bir şeyler çıkıyor. Ondan. Bir kişi var. Bir kişi.
Ama çıkamayıp yetecek mi? Acaba?
Dur burada oluyor sandık. Her sandığı. Aa, kim açmış lan bu sandığı?
Aha babanın defterine bakalım.
Sandığı kim açtı?
Hı hı.
Bu sandığı kim açtı?
Buradan banka. Aa babanın şifresini buldum. Doğru.
Bilmiyorum. Sen bulma şifreyi, sen buldun mu?
otuz sekiz yetmiş iki on dört on bir doksan dört seksen üç
Nerede? Bu sandığı kim açtı?
sekiz otuz yedi otuz üç yedi.
Bölgede iki kişi var. O kim? Nerede ki? El bombasını
Oo, babanın numarasını buldu.
el bombasını bir var mı?
Anne aç.
Geçin salona oturun. Geçin. Geçin salona oturun.
Ama bana göre.
Tamam babana ben söyledim.